İyot eksikliği ya dışarıdan iyot almakla, bunlar tablet şeklinde olabilir, damla şeklinde olabilir, bir de iyottan zengin gıdalarla temin edilir. İyot bir damlasında ortalama yüz elli mikrogram iyot vardır. Zaten ihtiyacımız da günlük erişkin bir şahsın yüz elli mikrogramdır. Hamilelerde bu daha çok artar. Yani iki yüz, süt verenlerde üç yüz mikrograma kadar ihtiyaç artmaktadır. Tabii tedavide ilk başta eğer iyot eksikliği varsa daha yüksek dozla iki yüz üç yüz miligramla da başlanabilir tedaviye. Burada iyotlu tuz mutlaka kullanılması lazım. İyotlu tuzu yalnız yemeklere pişirirken değil, yemekleri tabaklara konduktan sonra tuzu koymak lazım. Çünkü iyotlu tuz da pişirirken iyot havaya uçar. Yani sıcakta iyot havaya uçmakta. İyot azlığı bu şekilde de meydana gelebilmektedir. Onun için önemli olan tuzun piştikten sonra yemeklere konmasıdır. İyottan zengin gıdalar derin su balıkları, somon gibi, yani özellikle yosun yiyen, yani derin sularda yetişen balıklar. Tabii deniz yosunlarında da çok fazla iyot vardır. Japonya'da onun için alınan iyot miktarı çok yüksektir. Türkiye'de düşüktür alınan iyot miktarı. O nedenle iyot takviyesi mutlaka bir şekilde hayatın çeşitli safhalarında gerekmektedir. Özellikle semptomları olanlar, yani halsizlik, bu şekilde üşümeleri, vücudunda şişlikler, ödem olan, konsantrasyon bozukluğu olan, guatr olanlarda mutlaka iyot tedavisi gerekmektedir. Yeşil sebzelerde de bol miktarda iyot vardır. Özellikle ıspanak, pazı gibi gıdalarda iyot miktarı çok fazla bulunmaktadır.